Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın kendisine yönelik küfür içerikli ifadelerini değerlendirerek, her başkanla çalışırız dedim ama Biden'ın Rusya için daha iyi olduğunu söyledim. Söylediklerine bakılırsa kesinlikle haklıyım. Çünkü bu benim sözlerime uygun bir tepki, dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın kendisine yönelik küfürlü ifade kullanmasını değerlendirdi. Rus gazeteci Pavel Zarubin'e konuşan Putin, bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak Donald Trump yerine Biden'ı tercih ettiğine yönelik açıklamasını hatırlattı. Putin, Biden'ın hakaretinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak olarak Donald Trump yerine Biden'ı tercih ettiğini belirtmesinden kaynaklandığını öne sürdü. Biden'ın açıklamasını kinayeli bir şekilde gülerek değerlendiren Putin, bana bir sonraki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na yönelik tercihimizi sorduğunuzda herhangi biriyle çalışabileceğimizi söyledim. Ancak bizim için, Rusya için Biden daha iyi demiştim. Biden'ın söylediklerine bakılırsa kesinlikle haklıyım. Çünkü bu, söylediklerime uygun bir tepki, dedi. Biden'den teşekkür beklemediğini söyleyen Putin, bana, aferin Volodya, yardımın için teşekkürler diyemez. İç politika açısından orada neler olduğunu anlıyoruz, şeklinde konuştu. Putin, bir kez daha başkan olarak Biden'ı tercih ettiğini vurguladı.